Son zamanlarda sıkça gördüğümüz bir başlık var. Günde birden fazla şekerli içecek içmek saç dökülme riskini yüzde kırkın üzerinde artırıyor. Peki bu iddia ne kadar doğru? Gel birlikte netleştirelim. Önce şunu söyleyeyim. Saç dökülmesi tek bir nedene bağlı değildir. Genetik vardır, hormonlar vardır, stres vardır. Ama beslenme bu zincirin çok önemli bir halkasıdır. Şekerli içecekler dediğimizde neyi kastediyoruz? Gazlı içecekler, şekerli meyve suları, enerji içecekleri, aromalı hazır içecekler. Bu içeceklerin ortak noktası şudur: çok hızlı emilen, yüksek miktarda şeker içerirler. Bu ne yapar? Birincisi kan şekerini hızla yükseltir. Ardından insülin hızla yükselir. İnsülinin kronik olarak yüksek seyretmesi vücutta inflamasyonu artırır ve hormon dengesini bozar. İşte saç kökleri burada devreye girer. Saç kökü inflamasyona çok hassas bir yapıdır. Dolaşım bozulduğunda, mikrobesinler yeterince ulaşmadığında ilk etkilenen dokulardan biri saçtır. Bazı çalışmalarda günde birden fazla şekerli içecek tüketen kişilerde erkek tipi saç dökülmesinin daha sık görüldüğü bildirilmiştir. Bu şeker içtin, saçın döküldü demek değildir. Ama şunu net söyleyebiliriz. Şekerli içecekler saç dökülmesini tetikleyici bir zemin oluşturur. Özellikle genetik yatkınlığı olanlarda bu etki daha belirgin hale gelir. Peki çözüm ne? Saçı kurtarmak için mucize içecekler değil, zararlı alışkanlıklardan uzaklaşmak gerekir. Şekerli içecekleri azaltmak, su tüketimini artırmak, kan şekerini dengelemek saç sağlığı için de kritik önemdedir. Özetle şunu söyleyebilirim. Saç sadece kafada bitmez. Saç vücudun iç dengesinin aynasıdır.